Merhaba. İyi ki buradasın. İyi ki varsın. Arkadaşlar, kadife çiçeği, Tagetes, Studentenblumen bahçesi gördüm. Şöyle, şöyle göstereyim arkadaşlar. Oy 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 oy, ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Çok hoş duruyorlar gerçekten. Şunun yapraklarından, çiçeklerinden yedim arkadaşlar. Çok lezzetli. Gerçekten lezzetli derken bilmiyorum yani o, o nasıl denir, portakal e, tadı var diyorlar. Ama ben e, öyle değil, e, lezzetli bir tat aldım. Yaprakları yeniyor, salataya konuyor. Baharat olarak kullanabiliyorsunuz. E, çok da sağlıklı bir bitki. Ayrıca e, şey olarak da e, nasıl e, tentürünü yapabilirsiniz. Bunun üç yüz, iki yüz elli üç yüz kilo e, yap çiçeklerinden ve tohumlarından topladığınızda e, ancak bir kilo yağ çıkarabiliyorsunuz. E, koparıp atacaklarmış. Çok var diye. E, dipten koparıp çiçek, zaten çok da atmışlar, çiçeklerini toplamışlar, atmışlar. Ben de ne yapıyorsunuz siz, sakın ha, ne kadar güzel görünüyorlar. E, beğenmiyorlar, atacaklarmış. Zillerine bastım. Ondan sonra sordum, e, to, video çekebilir miyim diye. Zaten atacaktık diyor. To, e, ben de sakın ne yapıyorsunuz? Ben toplarım dedim. Toplayınız dedi. Bütün hepsini toplayabilirim arkadaşlar. E, tohum olarak da alacağım. Zaten şunlar tohuma düşmüş. Bakınız, onlar tohumlarını da alırım. Bir çiçeklerin hepsini toplayacağım. Şuraya da dikilmiş. Burada da çok var. Bayağı. Buradan da toplayabilirim. Çiçeklerini toplayacağım arkadaşlar. Salata olarak e, kullanabilirim. Öyle de yiyebilirim. E, bunu aslında bunun için şöyle dedi diyorlar arkadaşlar. E, bir nevi yasal e, uyuşturucu e, da deniyor. E, yani nasıl aslında e, şöyle diyebiliriz. E, panik atak olanlar yatıştırıcı özelliğe sahip bir e, çiçek. E, panik atak olanlar, o, uyuyamayanlar e, için işte e, hem yararlı hem faydalı. E, çocuklar bile e, yiyebilir bundan. Herhangi bir zararı yok. Hiçbir zararı yok. Yani böyle e, salata olarak yenilebilir. Tabii diğer türlü nasıl yapılıyor onu araştırmam gerekiyor. E, diğer e, yatıştırıcı olarak nasıl kullanılır? Panik atağı olanlar ve uykusu, uykusuzluk çekenler için, uyuyamayanlar için nasıl uygulanır onu araştırmam gerekiyor.
Ee, işte böyle arkadaşlar, öksürük için, boğazdaki rahatsızlıklar için daha değişik şeyleri var, özellikleri var sağlık için. Kadife çiçeği bol bol buldum. Buradan hemen e, videosunu çekeyim dedim. Ve sahibine de sordum. E, aman topla, sakın ben topladıktan sonra ne yaparsanız yapın dedim. Aa, ne, ne kadar toplarsanız toplayın, hepsini toplayınız dediler. Hatta temizlememi bile istediler galiba. <laughs> Onu yapamayacağım ama çiçekleri toplayacağım. Yaprakları e, da kullanılabiliyor mu bilmiyorum. Galiba bir yerde okumuştum. Yapraklarına kadar kullanabilirsiniz diye. Ama tam emin değilim arkadaşlar. Şöyle uzaktan göstereyim. Bakın çok güzel olmuşlar. Çok güzel çıkmışlar. Hemen toplayacağım bunu ama alışverişe gideceğim. Oradan döndükten sonra toplayacağım. Torbalarımı da yanıma aldım. <laughs> Ki torbasız çıkmıyorum maalesef. Bir şeylerle karşılaşırım diye ve karşılaştım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız. Kadife çiçeği işlem nasıl yapılır onu da sizlerle paylaşacağım. Araba geçti, gürültü yaptı. Onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İşlem nasıl yapılır. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.